Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla birlikteyiz. Tüm kuşlarımızı kaldırdık arkadaşlar. Bütün kuşlarımız uçuyor şu anda havada, bakın. Tüm kuşlarımız böyle kaç? iki, dört, altı, yedi. yedisi de uçuyor bakın, yavrular, büyükler, yetişkinler, ufaklar, hepsi. Böyle arkadaşlar, sizlere de dedim bir göstereyim. Bangoyu kal ay Sarıgüllü'yü ben kaldırmadım da aslında kendiliğinden uçtu. Bir tanesi alçaktan uçuyor. Yetişkin, ufak hepsi uçuyor arkadaşlar kuşlarımın, çok şükür. Bir tanesi biraz alçaktan uçuyor. Bakın arkadaşlar. Havada atmaca var galiba. Beyaz yavru mu alçalmış? Kelebek mi alçaktan uçuyor ya, ben mi yanlış görüyorum? Bir dakika. Ha, sarıgüllü alçaktan uçuyormuş, tamam. Yavrularımızı da böyle antrenman veriyordum. Bak şuradalar. Beyaz yavrumuz. Annesi, babası ve yavrusu üçü şu an uçuyor. Bak öbürleri de buradan uçuyor tabii ki de. Bir sarı, bak altı tane kuşum şu an havada arkadaşlar. Bir tanesi inik durumda. Pırıltı da veremiyoruz. Ama hemen pırıltı vermeyeceğim gerçi. Bakın arkadaşlar böyle uçuyorlar. Bakın arkadaşlar şurada. O bak döndüler. Güzel. Ön balkondan çekelim arkadaşlar. Rahat bir görünüm sağlayalım. Bir dakika görem. Ha, şurada uçuyorlarmış. Bir dakika. Neredeler? Kıstı kırmızı yavru ve indi. Ah, kalktılar. Sarıgüllü da uçuyor. Gene kalktı sarıgüllü de. Yavrularımızı da böyle nefeslendiriyoruz arkadaşlar ufaktan. Dedim sizlere de bu görünümü bir çekeyim. Uçmayan kuşumuz çok şükür yok ama az uçuyorlar yani bazı kuşlarımız. Yavrularımızın uçumunu da böyle çekiyoruz arkadaşlar sizlere. Sarıgüllü kızgınlıktan kanat vuruyor çatır çutur. Bir dakika arkadaşlar. Onu sarıgüllü alçaktan uçuyor neyse. Diğerleri yükselecekti arkadaşlar. Sarıgüllü'nün yavruları sarıgüllü'den daha çok uçuyor, öyle söyleyeyim. Kolum ağrıdı ya. Arkadaşlar size de şunu söyleyeyim. Bir kuşa yavruyken nefes verirseniz arkadaşlar, kuşun soyu kötü olsa bile o kuş gerçekten uçucu oluyor. Yavruyken kuşun yani eke bir Mardin mesela eke olduğu için arkadaşlar bir süre sonra uçmayı kesiyor. Yani zor kaldırıp uçurursunuz. Ama böyle şeyleri bol bol uçurabiliyorsunuz arkadaşlar yavrularınızı. Yavruyken nefeslendirdiyseniz büyüyünce de kolay uçuyorlar. Bak öbürleri sinekte şu an hafiften.
Kolum ağrıdı ya. Arkadaşlar uçarken ben kuşlarımı uçarken size iyi videolar çekemediğimi biliyorum aslında ama gene inşallah çekebilmişimdir. Havada kuşlarımı ben iyi çekemiyorum pek. Bunun farkındayım. Şurada bir kuş uçuyor ama o hangisi ya? O yavrulardan, benim yavrulardan uçuyor. Güzel. Beyaz kafalı yavrum uçuyor arkadaşlar acaba? Böyle göstereyim. Yavrularımızı satacağız arkadaşlar zaten. Çoğaldılar çünkü. Bu üç yavrumuz gidecek. Gitmeden önce son bir videolarını alayım da hatıra olur bana ileride. Bak sarı güllü mü uçuyor, onun yavruları mı uçuyor anlamadım ya. O yavrusu uçuyormuş, iyi. Beyaz kafa yavru. Geldi ve indi. Kırlangıç da geldi. Kelebekle postada yüksekteler galiba. Onlar sinekteyse gözle gözükmüyorlar. Havada samimi söylüyorum arkadaşlar, atmaca var galiba. Şöyle ön balkonumuza bir ışınlanalım. Arkadaşlar bunlar şurada. Gözüküyor mu? Bakın bazen buraya atıyorlar diyordum ben bir videomda. Ara ara oraya atıyorlar. Nadiren. Şöyle çamaşırlar da aslında. O bakımdan oradalar. Neyse arkadaşlar. Akşamüstü gene kaldırırım belki. Havalar kötü olmazsa böyle. Abone olmayı ve like, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.